By the night, need that money by the night. Cash out, take a trip, got, got the money on a flight. You out, I'm legit, losing ain't my appetite. Boy, don't try me, move by me, or I'll blow like dynamite. Now it's a wrap, you be sitting in the trap. I just be telling your girl, bring it back. Count on my bands while she sits in my lap. You be sitting in the trap. I just be telling your girl, bring it back. Count on my bands while she sits in my lap. Reckless all day, by the
Aracımız B M W iki bin on bir model E doksan kasa üç serisi bir araç. Arabamızda müşterimizin isteği üzerine torpido üstü N B T ekran uyguladık. Şimdi ekranı tanıtayım istersen. Android on sürümlü, iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızaya sahip. Geri görüş kamerası oluyor. Önce bir arabayı çalıştıralım. Şöyle geri görüş sistemi var. Aynı zamanda aracın bilgilerini okuma özelliğine sahip. Video oynatabiliyoruz. Bluetooth özelliği var. Navigasyon özellikleri var. Aktif bir şekilde kullanabiliyor müşterimiz. Bu ekranı buraya monte etmemiz için önce bir torpidoyu kesmemiz lazım. Torpidoyu kesmemiz için de şablonu var. Şablonu yapıştırıp özel aparatlarıyla şablona göre torpidomuzu kesiyoruz. Çok riskli dediğim gibi biraz dikkat gerektiriyor. Joystick özelliği de var. Yani buradan ekranı kontrol edebiliyoruz. Şöyle sağ sol yaptığımızda ekran oynuyor. Ortaya bastığımızda mesela navigasyona girmek istedik. Ekran aynı şekilde video oynatma özelliğine sahip.
Evet, Şanlı Tuning'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız yine bir Golf yedi. yedi buçuk R dönüşümü uygulayacağız. Aracımız şehir dışından geldi, Afyon'dan. Yapılacak uygulamalar: ön tamponumuz değişecek. Panjurumuz değişecek. Aracımız bu arada Highline paket. Marşpiyellerimiz takılacak. Arka tampon uygulamamız olacak. Arka difüzör uygulamamız olacak. Müşterimizi ikna edersek bir de far uygulayacağız.
Şu an aracımızın ön tampondaki park sensörlerini söküyoruz. Ee, yeni gelecek R tamponu uygulayacağız.
Evet abi, kargo sürecimiz nasıl gerçekleşiyor?
Ali'cim hoş geldin tekrardan. Kargo sürecinden ben sana bahsedeyim. Vaktimiz varsa biraz uzun olacak ama. Ben öncelikle ekranda görmüş olduğun WhatsApp'ımız aktif burada. Telefon numarasını önceki videomuzda bahsetmiştim. Tekrardan yineleyeyim ben onu sana. beş yüz kırk üç sekiz yüz otuz beş yirmi iki doksan altı hattımızdan e, bağlantı sağlanıyor bu WhatsApp'a. Müşterimiz bize buradan ulaşıyor.
Örneğin ben sana şuradan daha önce almış olduğum siparişlerden göstereyim. Dün almıştık bu siparişimiz mesela. Beyefendinin istediği P D altı R R çift çıkış difüzör. Boya kodunu da kendisi belirtti burada. Bu boya koduyla birlikte biz ürünümüzü boyahaneye veriyoruz. dört beş gün boya hazırlık sürecimiz var kardeşim. Bu hazırlık süreci tamamlandıktan sonra müşterimizin belirttiği adrese ürünümüz kargolanmakta. Onun dışında N on bir platformu görmüş olduğunuz siparişlerimiz N on birden gelenler. Trendyol'da da var aynı şekilde. İki tane sayfamız var. Biri Şanlı Tuning, biri Şanlı Otomarket olmak üzere ayrı ayrı kanallarımız var. Burada da aynı şekilde aynı gün kargoya vermeye özen gösteriyoruz ürünlerimizi. Bunun dışında da şey yapabiliriz istersen Ali'ciğim. Bir tane egzoz siparişimiz vardı. Akrapovic egzoz ucu. Onun istersen paketini yapalım. Paket sürecini de görsün müşterilerimize. Adres bilgilerini detaylı bir şekilde istiyoruz müşterimizden. Kimisi sadece il ilçe veriyor şubeden alacağım için diye. Bunlar için çıktısını alalım Ali'ciğim. Kardeşim bahsettiğim gibi egzoz ucu var müşterimizin. Onun paketini yapıyoruz. Akrapovic egzoz ucu. Bunun paketini yapalım seninle beraber. Bu arada bulunduğumuz yere ilk defa geliyorsun değil mi Ali? Burası bizim depomuz. Burada da internet üzerinden satmış olduğumuz için stokladığımız ürünler mevcut. İşte paspaslar, cam rüzgarlıkları vesaire. Az sonra zaten küçük bir gezinti yaparız seninle buranın içerisinde. Egzozumuzu sardık. İçerisine koyduğumuzda olayımız tamamlanıyor. İsmini yapıştırıyoruz. Bunu da yapıştırıyoruz. Kargo sürecimizi görmüş olduğun gibi bu şekilde gerçekleşiyor. Finalimizi gördük. Paketlerimizi hazırlıyoruz gün içerisinde. Akşam saat beş altı sularında kargo şirketimiz aracını gönderiyor. Kargolarını alıyor. Belirtilen tarih içerisinde teslimat gerçekleşiyor.
Evet Serdar, bugünkü anınız nedir? Ne anlatmak istiyorsunuz?
Evet arkadaşlar, aracımız Golf yedi Highline. Şimdi bu arabaya normalde J dört uygulaması olmuyor. Yani soket soketi olmuyor. Ayrı bir soket yaptık. Birebir uyumlu. Highline araçların normalde J dört uygulaması olmuyor. Müşteriler de çok fazla soruyor. Highline arabaya neden olmuyor vesaire. Şimdi biz bunun için soket yaptırdık. Birebir aracı uyumlu. Direkt şurada bir soket yaptık. Ee, özel olarak yaptırdık. Kesinlikle ve kesinlikle arıza ışığı yakmıyor. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi kesinlikle arıza ışığı yakmıyor. Bundan sonraki Highline araçları da farı rahatlıkla önerebiliriz. Bu sorunu çözmüş olduk. Müşterimiz rahat rahat kullanabilir.
I do it, man. I mean, dudes get burned.
Diamond chain looking like Ice Age. Yeah, bitch, I've been a man since MySpace. When I'm in the drought head, bitches stop and stare. Yeah.
Diamond chain looking like Ice Age. Diamond chain looking like.
Golf yedi dönüşüm projemizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Aracımıza yapılan işlemler: ön tampon değişti, J F R uygulamamız yapıldı, ön panjur değişti, yan marşpeller değişti, arka tampon değişti. Ee, bir de şuna dikkat edelim. Bu araç Golf yedi Highline paket. Normalde J F R uygulaması bu araçlara birebir olmuyor. Ekstra bir soket gerekiyor. Ee, o soketi yapmış bulunmaktayız. Birebir arıza lambası yakmayacak şekilde bunun montajı yapılmıştır. Müşterimize hayırlısı olsun. Arka tampon uygulamamızı yaptık. Difüzör uygulamamızı yaptık. Golf yedi dönüşüm projemiz daha sonuna geldik. Bu araçla uyguladığımız bütün ürünleri yukarı bıraktığımız WhatsApp hattımızdan iletişime geçip temin edebilirsiniz. Herkese teşekkürler. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere.